Ey benim mezhebimi ve akidemi soran kişi! Allah hidayet ile rızıklandırır hidayeti talep edene. İlim ehlinin kavlini dinle, onda göremezsin ne bir eğilme ne bir değişme. Sahabeleri külliyen sevmek benim mezhebimdir. Sahabeyi sevmek ise Allah'a yaklaştıran vesilelerdendir. Hepsinin ayrıdır kıymeti ve fazileti. Lakin Ebu Bekir Sıddık'tır onların en faziletlisi. Kur'an'dan ne geldiyse onu söylerim olduğu gibi. Değerlidir ve Allah katından nazil olmuştur ayetleri. Söylerim Allah Azze ve Celle'nin dediklerini ve Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın hidayete irşad eden söylediklerini. Yapmam onların tevilini. Haktır bütün sıfat ayetleri. Onları aktarırım emrettiği şekilde ve ilk nakledildiği gibi. Nakledildikleri üzere ele alırım kaynağını ve tahyile varacak her şeyden korurum onları. Kitabı arkasına atarak delil getirene yazıklar olsun. Müminler Rablerini hak olarak görecekler. İkrar ederim mizanı ve havzı, dilerim ondan sulanarak içmeyi. Sırat köprüsü cehennemin üstüne uzatılır. Müslüman olan kurtulur da diğerleri ise helak olur. Ateş bir hikmetle günahkarları ıslah eder. Müttakiler ise cennetlere girer. Herkes kabrinde akıl sahibi ve hayattadır. Kişi orada sorguya çekilir ve ameli ona arkadaştır. Bu itikat Şafii, Maliki, Ebu Hanife ve İmam Ahmet'ten nakledilmiştir. Onların yollarına tabi olursan muvaffak olursun. Bidat çıkarırsan kendisine itibar edilmeyenlerden olursun.